Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine değişik deneylerle karşınızdayız.
Değişik değil. Aslında bir tane değişik deneyimiz var. Bugünkü videoyu çekme amacımız aslında geçen e, limon sıkmıştık ya, balonu patlamamıştı. Onu tekrar deneyeceğiz. Bir de hatırlıyorsanız bir önceki videomuz facialarla sonuçlanmıştı.
Ben...
Pil ve mıknatıs deneyimiz olmamıştı. Büyük ihtimal piller bitmişti. Şimdi onları tekrar deneyeceğiz sizlerle. Karşınızdayız tekrar.
Ve ben de babamlardan gizli video çektiğimde pil deneyini denemiştim ve olmuştu.
Evet, olmuştu. Ayşe Doruk başarmış o deneyi. Ama ben tekrarlayacağım, size, size söz vermiştim.
Evet.
Pardon. O yüzden tekrarlayacağız bunu.
Evet, başlayalım bence.
Bugün ilk, evet, bugün ilk değişik olarak.
Bence aynen, çünkü erimesin bence.
Şimdi bu, bu su e, bir buçuk saat eksi on sekiz derecede tuttuk. Hazırladık. Şimdi e, biz kameraları ayarlarken biraz erimiş olabilir. Aslında erimişten ziyade bu donmamıştı. Şimdi bunu sertçe vuracağım. Böyle kristallenmeye başlıyor benim izlediğimde. Bakalım olacak mı? Sen yapmak ister misin?
Benim yok, hayır, ben ben güçlü.
Şöyle.
Oradan mı atacaksın? Ay.
Evet.
Oldu mu? Oldu mu?
Bilmem. Yok, olmamış. <laughs>
Baba. Ay, dur ver bakayım.
Yok.
Dur ver bir.
Yok, o acaba çok beklediğimiz için mi oldu?
Bence de olabilir. Ay burası soğudu, çok oldu.
Diğer yedek suyumuzu alabilir miyiz lütfen?
Aynen. <laughs> Kameraman arkadaş.
Ya yine faciayla mı başlayacağız acaba ya?
Hayır, olman gerekiyor, olman. Biz facia olmasın, olmasın.
Bence beklediğimiz için oldu. Tam zamanı ayarlayamadık.
Aynen, elim üşüdü biraz.
Evet.
Diğerleri dolapta değil mi?
Sadece soğuk bir su elde etmiş olduk sanırım.
İçeriz. Ama ben içemem soğuk.
Ama çok güzel oluyordu. Böyle adam vuruyordu, kristalleşiyordu.
Aynen, çok güzel. Aynen, çok güzel.
Şimdi bir tane daha yedek geldi. Onu da deneyelim.
Aha, bak iki tane getirmiş. Bence ben vurayım böyle zıp diye.
Şöyle bir dışındaki bulusunu alalım. Al sen vur. Şuraya vurur musun?
Olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Diğer suyumuz daha var.
Olmuyor.
Evet.
Olmuyor. Yine facia faciası.
Şuraya da göstereyim.
Şöyle. Şöyle.
Maalesef sadece soğuk bir su elde ettik.
Şurada kamera da var. Gel bakayım. Oğlum.
Of.
Olmuyor. Soğuk. Biz kıştayız. Biz bunları içemeyiz ki.
Evet. Yaz olsa sadece güzel e, içimlik birer soğuk.
Ay. Suları. Ah. Bak.
Aa evet.
Aa evet evet.
Evet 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 şöyle gösterelim.
Bak yaptım, gördün mü?
<laughs> Bravo.
Ben vurmuştum bunu. Şuraya göstereyim mi? Ver. Aa! Arkadaşlar. Benim.
Görünüyor mu acaba ya?
Ya şuraya, şuraya da göster istersen.
Şöyle.
Aa, çok değişik.
Evet, içinde umarım gözüküyordur.
Sanki lamba gibi. Umarım. Çok güzel. Bir daha vurayım.
İçi böyle kristallendi.
Ayşe Duru başardı onu da. Yok.
Oh!
Tamam.
Arkadaşlar bence fail değil.
Vurduk. Bence fail değil, evet.
Bakayım. Ay çok güzel görünüyor.
İçi kristal oldu.
Wow. Ben şöyle zannettim. Aslında oldu. Ben de böyle görmüştüm. Ama ben senin dediğinde şöyle buralardan çıkacak zannetmiştim.
Evet, evet, evet. O çok daha bariz belirgindi. Ama olsun.
<laughs> Bence oldu.
Başarısız değil.
Bence de.
Doğruymuş bu.
Güzel. Doğru.
Bravo.
Ama soğuk bir su elde ettik. Şimdi ne yapacağız? Bu ne?
Şimdi
Nadım. Ay <laughs> korktum.
öteki videonun bir benzerini yapayım.
Ben deneyeyim mi?
Ayşe Duru bu ne?
Bey.
Evet.
Ver.
<laughs> Ve yine mıknatıs.
Mıknatıs. Ver bakalım.
Şimdi.
Ben ne yapacağım biliyorum.
Hadi sen yap. Ah, sen yapıyorsun çünkü bu işi.
Tamam. <laughs>
Şu ince tarafını, evet.
Böylesi.
Evet.
Ay.
Yapıştır. Tamam.
Şimdi bana malzemelerimi alayım.
Şuraya koyalım.
<laughs> Şöyle pil ve mıknatıs.
İlk önce şunu deneyelim. Şu ince telimizi.
Tabii. Alayım.
Işığı unutmuşuz. Işığı yakabilir miyiz acaba?
Ay.
Daha net bir görüntü elde edebiliriz büyük ihtimal.
<laughs>
Teşekkür ederim sayın yayın yönetmenim.
Oo, güzel oldu. <laughs> Şimdi şöyle burası iyi mi?
İyi galiba.
Ay. Heh.
Aman tanrım. Bir saniye.
Olmuyor.
Hayır.
Hayır.
Bu olmamazlık yapamaz bu.
Hayır.
Bir saniye. Bir saniye.
Arkadaşlar biz önce dinledik.
Sıkma. Bozma teli.
Denedik. Ay baba elim. Bakayım. Diğer pil var mı?
Allah Allah.
Arkadaşlar kamerada inat ediyor.
Bence de.
Ver bakayım.
Bir saniye verir misin?
Aa. <laughs>
Ah. Yine mi keder?
Yine. Fail fail fail.
Ya mümkün değil ya.
Biz denemedik mi? Pil bitiyordu. Pil falan bitti. Aa dönüyor ama.
Vay, yine mi keder, ama artık yeter.
Arkadaşlar. Olmuyor. Niye? Niye biz ya? Tamam. Ben bırakayım mı? Hadi olmam. Ah. Diğer.
Ya bu bu kadar yavaş dönmüyordu ama ya.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Böyle vur dönüyor değil mi?
Çok hızlı dönüyordu ya.
Ben şu inceyi ver bakayım sen bana.
Ya mümkün değil böyle bir şeyin olması.
Tamam mı?
Pilleri mi karıştırdık?
Anam anam.
Eski pilleri mi aldık? Ne yaptık?
Baba galiba. <laughs>
Yok yok, yeni pil bu ya.
Tamam. Deniyorum.
Allah Allah.
Arkadaşlar! Bu ne ya? Pilin ters yönünü değiştirir misin? Teşekkürler. Arkada. <laughs> Bak dönme.
Heh.
Heh.
Evet.
Sonunda ve ters yöndeymiş.
<laughs> Evet. E, mıknatısların, bu pillerin ve mıknatısların artı eksi kutupları olduğu için biz ters bağlamışız, yapıştırmışız, tutturmuşuz.
Ben hatta öyle yapacaktım. Şöyle yapalım.
Ne dersek diyelim.
Hmm.
Şimdi
Fail değil. Değil mi?
Bence bu daha güzel görünüyor. Şuraya anten taktık biz.
Ya bu daha net görünsün diye.
Ay.
Evet evet bu şimdi.
Ay. Oo.
İşte arkadaşlar görüyorsunuz, yapmak istediğim şey buydu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bu dursun bence böyle.
Bence de.
Video sonuna kadar.
Ay. Ay. Ay çok tatlı balon.
Bir adet tatlı bir balonumuz var.
Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Benekli benekli böyle benek benek.
Bir de kesilmiş bir limonumuz. Şimdi Ayşe Duru.
Efendim.
Nasıl yapalım? Şuna bak ya, ne kadar güzel dönüyor değil mi?
Ay arkadaşlar harika harika harika.
Vallahi bence çok güzel dönüyor.
Harika bakın. Bakın.
Bakalım ne kadar dönecek.
Bakalım ne zaman kadar pili sabrını zorlayacağız.
Şimdi şöyle e, ne bu? İçi alınmış bir limon kabuğu.
Limon kabuğu.
C vitamini olduğu için bunun içini ben yedim.
Bunu mu sıkacağız, bunu mu? Evet, ben de çok seviyorum limon.
Kabuk sıkıyordum.
Tamam. Olmasa bunu da sıkarız.
Sıkmak ister misin? Ya da sen balonu tut, ben sıkayım.
Hayır. Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar bir kere benim balon parmağıma <laughs> falan geçmişti.
Tutar mısın?
Hayır tutmam.
Hadi.
Ben hiç ümitli değilim. Demiştim.
Evet.
Niye sıkma bence.
Limonun e, kabuğundaki.
Kabuğu susuz. Ay. Su damlıyor mu?
Evet baksana, sesi duymuyor musun? Bak şimdi.
Hı
Duydun mu?
hı. Arkadaşlar olmazsa artık sonuncu deneyim.
Ayşe Duru çiğ köfteye sıkar gibi limon sıktı buna.
Ne yapabilirim?
Yine patlamadı, yine patlamadı.
O zaman ben şimdi yine öyle patlatacağım bunu.
Hayır hayır patlatmayalım. Niye patlatalım ki? Bir sonraki deneyde deneriz yine bu balonu patlatmayı.
Bakar mısın?
Bakalım e, elimizden.
Bence şey de deneyelim ya.
Evet.
Su doldurup böyle pan diye şeyi kapatıyoruz ya böyle.
Nasıldı?
Bardağı kapatıyoruz hani su sönmüyor ya hani.
Hmm.
<laughs> Arkadaşlar harika dönmüyor mu ya? Şöyle ay bence saatlerce bunu izleyelim böyle.
Bence mükemmel deney. Bu deneyimiz olmadı.
Başarısız değil bence. Ya da biz yapamadık.
Bence de fail.
<laughs>
Az öncekinde de benim e, başarısızlığım değil de balonun başarısızlığı diyelim.
Gitti. Bence de.
Limonun başarısızlığı diyelim. Ya da bizi kandırmışlar. Yayın yönetmenimiz balonun e, yeteri kadar şişmediğine inanıyor.
<laughs> Şimdi onu orada patlatacak bence.
Onu tekrar şişirmeye çalışıyor. Büyük ihtimal şişerken patlayacak. Evet, alalım o balonu.
Patlayacak. <laughs> Bence bunu alalım mı buradan?
Evet, görüyorsunuz. Bence bunun <laughs> limona falan ihtiyacı yok.
Ay.
Onun artık suyu kalmadı bence.
Bence de. Ben onun içini sıktım.
Dur bakayım şurası sıkayım.
Ana! Baba şey şeye yüz tane çiğ köfteye sıkacak kadar. Ay aman.
Bir havlu yardımıyla arkadaşlar şurayı aşağı koyayım.
Baba tabii alayım.
Al orada halletsen.
Ben onu
Tamamdır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa, aa. Ay.
Kendinize iyi bakın. Sözü Ayşe Duru'ya veriyorum.
Hoşça kalın. Peki. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı, bildirim butonunu açmayı <laughs> unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Bir sonraki videomuzda, bir sonraki deneyimizde görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın.